Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden Last to First videolarımıza devam ediyoruz.
Welcome to Spielberg for another exciting Formula One race.
Dün hatırlarsanız Avusturya Grand Prix'sinde sondan başlayıp yüz yirmi beşlik bir yarışta Antonelli ile birlikte Last to First videosunu gerçekleştirmiştik.
This circuit is renowned for its backdrop, surrounded by natural beauty, and it certainly is an idyllic destination for the Austrian Grand Prix.
Ama bugün sizlere söylediğim gibi zaten bildirdiğim üzere ters Avusturya'da sondan başlayıp yarışı kazanmaya çalışacağız.
So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like.
Bugün de ee, yine bir çaylaktayız ve Isack Hadjar'la birlikte bunu yapmaya çalışacağız.
World champion Max Verstappen starts from pole position, and the smooth operator Carlos Sainz completes the front row.
Bakalım oyuna yeni eklenen bu pistlerde nasıl bir performans ortaya koyacağız, hep birlikte izleyip görelim. Bu ve bunun gibi videoların devamı için arkadaşlar videoları beğenip yorum atmayı unutmayın.
Moving on to the rest of the grid, we have Piastri, Norris, George Russell, and Albon, Tsunoda, Stroll, Doohan, and Esteban Ocon, Antonelli, Gasly, and Sir Lewis Hamilton, and Leclerc, Hulkenberg, Fernando Alonso, Gabriel Bortoleto, and Liam Lawson, Bearman, and Isack Hadjar rounds off the grid.
Hızlı bir şekilde içerikleri sizlere ulaştırmaya çalışıyorum zaten bildiğiniz üzere. Yine elimden geldiğince My Team kariyer, kariyer bölümlerimize zaten hızlı bir şekilde sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Shorts ve TikTok'larımızı da takip edip öne çıkartmamız için beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. bin abone olmamıza az kaldı. Orayı da devirirsek güzel bir başarı olacak bizim için. Yayınlarımız bu hafta içi devam edecek. Aynı şekilde yine YouTube'dan ve sosyal medya hesaplarından beni takip, takip ederek ulaşabilirsiniz. Ne zaman yayın yapacak, yapabileceğimizi kasap lobi yayınlarımız devam edecek.
Now it's time to head down to the track.
Bugün yine akşamına büyük ihtimal yetiştirebilirsem bir kasap lobi e, yayınının kesitini sizlere paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar.
And alongside me in the commentary box today, a man who I always look up to, it's easier said than done, Anthony Davidson.
Evet. Şimdilik isterseniz yavaş yavaş yarışa doğru geçelim. Bakalım bizi nasıl bir yarış bekliyor olacak.
So we're getting...
Tersten Avusturya Grand Prix'sine neler yapacağız hep birlikte izleyip görelim.
Okay, radio check, radio check.
Hatırlarsanız dün ortamlarla başlayıp yumuşak lastiklere geçiş yapmıştık.
Radio check.
Bugün sert lastiklerle başlayıp ortamlara geçiş yapacağız. Bakalım nasıl bir yarış çıkartacağız ve F bir yirmi beşteki ters pistlerde Avusturya Grand Prix'si için Isack Hadjar'la birlikte beş kırmızı ışık Red Bull'un kendi evinde sönüyor ve yarışa başlıyoruz. Çaylak Hadjar'la birlikte şimdi çekiş almaya çalışıyoruz ve son viraja doğru gelirken gördüğünüz üzere şu anda bakalım Haas'la yan yanayız. Şimdi takım arkadaşımızın yanına kadar gelmeyi başardık. Lawson'la yan yanaydık. dokuzuncu virajı geride bırakıyoruz. Ve on yedinci sıra, on sekizinci sıra için şu anda hala yan yanayız takım arkadaşımızla. Frenlemeye doğru gelinirken Bortoleto ile Alonso yan yanaydı. Şimdi oraya doğru gelebilir miyiz diye bakış attık ama Lawson hala yanımızda. Şimdi dışarıdan tutmaya çalışıyoruz. Tersten dördüncü viraja doğru gelirken şimdi içeriye bakış atacağız. Alonso önde kaldı. Biz de Leclerc'in yanına kadar gelmeyi başardık. Aracı durdurduk. Çekiş sınırlara dönüp kaydırsak da körebe deyip şimdi Leclerc'le yan yanayız. Tersten üçüncü viraja doğru geliyoruz. Şimdi frenlemeye doğru gelinirken burada Hamilton çok yavaşladı. Yanına kadar gelmeyi başardık ve çekiş kısmında Hülkenberg'in de yanına kadar gelsek de Hülkenberg bizden daha iyi kaldı. Şimdi Gasly'yi takip ediyor Hülkenberg. Hava koridorundan faydalanıyoruz bu ikilinin. Hamilton da çok süratli geldi.
Şimdi ilk virajı geride bırakırken Gasly ve Hülkenberg önümüzde. Hamilton da bizim arkamızda, biz takip ediyor. Biraz hızlı geldi Hamilton. Şimdi içeri kapattık kendisine karşı.
Okay, D R S is now available.
Dışarıdan geliyoruz ve Gasly önümüzü kapatınca yolumuz bitti ve on dördüncü turdayız ilk turun ardından. Bakalım hızlı bir şekilde yükselmeye çalışacağız. Birazcık daha iyi bir aero yüküyle yarışıyoruz düne göre. Onu da söyleyeyim, yani çok yüksek kanatlarımız yok düne göre. Dün çok yüksekti kanatlarımız ama burada daha iyi bir, ideal bir en azından setup ayarıyla yarışıyoruz şu anda.
Look out for a bit of understeer when trailing the car ahead. They're gonna be giving off dirty air, which is gonna affect our tyres, so try to get past.
Bakalım yarışın devamında neler olacak. Şimdi Gasly'yle yan yanaydık. Üçüncü virajın çıkışından girişine doğru gelinirken on üçüncülüğü almayı başarıyoruz. Lastikleri kilitleyerek aracı durmayı başardık. Şimdi önümüzdeki gruba takılmış vaziyetteyiz. Öndekilerle fark umarım çok açılmaz. İyi ilerliyoruz. Tempomuz gayet iyi bu arada. Bakalım neler olacak. Şimdi burada Hülkenberg çok yavaşladı. Stroll'le Ocon'un mücadelesi var. Hülkenberg de içeri doğru attı kendisini. üç araç yan yana son viraja doğru gelinirken bakalım kim önde kalacak. Şimdi Ocon nasıl önde kaldı. Yanına gelmeye çalıştık Hülkenberg'in ama ufak bir temas ettik. Şimdi dokuzuncu virajın tersten dönülüşünde Hülkenberg'i geride bırakmayı başarıyoruz.
No tyre concerns at the moment, just...
Sektörün sonuna doğru gelirken derken şimdi Stroll'ü takip ediyoruz. D R S'miz var, D R S'miz var. Şimdi içeri doğru bakış atacağız. üçüncü viraja doğru gelinirken üçüncü virajın girişinde Stroll'ü almayı başarıyoruz ve giriş kısmında önde kalmayı başarıyoruz. Şimdi on birinci sıradayız.
Okay, good work.
üçüncü turun sonuna doğru yenilirken önümüzde de Ocon var.
Great pass.
Büyük ihtimal kendisini biraz sonra geride bırakıp onuncu sıraya almış olacağız. Bakalım da, daha önde direkt almak daha zor olacak çünkü farklar açılmaya başladı. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Esteban Ocon içeri doğru kapandı. Dışarıyı bize bıraktı. Daha geç frenle beraber geldik kendisine karşı ve onuncu sırayı almaya başardık. Evet, beşinci turda önümüzdeki direkt almaya başardık gene. Bu üçlü bir grup var burada. Antonelli, Doohan ve Albon'un olduğu bir grup. Burayı da yakaladık. Pit aralığında daha var ve çoğu isim hemen hemen sert lastik kullanıyor. Benzer stratejide ilerliyor yapay zeka bizimle. Antonelli bir atak yapmaya çalışıyor Doohan'a. Şimdi erken frenledi biraz dışarıyı bir çok boş bıraktı Antonelli. Dışarıdan geldik adeta. Omuz ata ata geldik adeta ve Kimi Antonelli'nin yanına kadar gelip şu an için dokuzunculuk için mücadele ediyoruz kendisiyle. İlk virajın içine doğru gelinirken şimdi dışarıdan dönmeye başlıyoruz ve tersten ilk virajı geride bırakırken Antonelli'yi de avlayıp dokuzuncu sırayı almayı başardık şu anda. Gayet iyi bir yükselişimiz var. Hadjar'la birlikte bakalım. Beyaz Racing Bull'la beraber yarışı nerede tamamlayacağız. Yine yani yüzde yirmi beşlik yarış, hedefimiz podyum olabilir ama daha iyi geçireceğimizi düşünüyorum normal Avusturya'ya göre. Şimdi yine Doohan'ı takip ediyoruz bu arada.
Gap to your teammate behind, seven point nine seconds.
Dışarıdan hatamızı son virajda gerçekleştiriyoruz ve tersten dokuzuncu viraja gelinirken yerimizi sağlamlaştırmaya başarıyoruz. sekizinci sıraya aldık. Bakalım pitlere kadar daha ne kadar yükselebileceğiz.
Albon'u takip ediyoruz ki Albon ne kadar zorlandığını görüyorsunuz şu anda. Aynı lastiğe sahibiz ama daha iyi bir çekiş ve tutuş avantajımız var yapay zekaya karşı. Dördüncü virajın çıkışına doğru gelirken D R S'miz olacak Alexander Albon'a karşı. E R S'de iyi kötü var şu anda. En azından geç yapabilecek kadar mevcut. Hava koridorundan faydalanıyoruz Alexander Albon'un. Kendisine çok sert yaklaştık. Şimdi içeriye doğru bakış atıyoruz Albon'a karşı ve üçüncü virajda zor bela durdurduk aracı. Giriş kısmında Albon'u da avlayıp yedinci sıraya yükseldik. Önümüzde Russell'da Tsunoda var. Bakalım bu ikili yakalayabilecek miyiz pitlere kadar? Biraz sonra izleyip göreceğiz. Evet, dokuzuncu turun sonuna doğru gelirken Russell içeriye doğru girdi ve bu ikili yakalamayı başardık. Önümüzde Tsunoda var. Şimdi hedefimiz burada Yuki Tsunoda'yı ee, pist üzerinde geride bırakmak, en azından ki pite girecek büyük ihtimalle bu tur.
In this lap, in this lap, push now.
Tahminimce yani pite girecek. Okay. O yüzden kendisini pist üzerinde geride bırakabilirsek bizim için daha hayırlı olacak gibi gözüküyor. En azından bir sıra bir sıradır pite girmeden. Pitten çıkışta önümüz açık olur ve belki en azından avantaj elde edebiliriz açık havada, temiz havada. O yüzden şu anda zorluyorum Tsunoda'ya geçebilmek adına. Biraz çizgilerden kaçıyoruz artık biz de maalesef ki kopuyoruz daha doğrusu yarış çizgilerinden ister istemez. Çok fazla zorlayarak geldiğimiz için buraya kadar biz de lastiğe ulaştırmış vaziyetteyiz, sert lastikler olsa da. Biraz yanlaya yanlaya döndük dördüncü virajın çıkışını. Şimdi girişinde hava koridorundan faydalanıyoruz Tsunoda'nın. Kendisine karşı yaklaşmaya çalışıyoruz ama kendisi önümüzde kalacak mesafeyi yakaladı. Şimdi üçüncü virajın çıkışı ve girişini görüyorsunuz. Biraz arkadan kaydık, belki bir şansımız olabilirdi ama maalesef ki pitlere girilirken Tsunoda'nın arkasında kalıyoruz.
Remember, box this lap. Keep an eye on your distance to the speed limit line as you approach and make sure you don't speed.
Bakalım e, sert lastiklerden ortamlara geçiş yapacağız. İkinci stintte daha da agresif olmaya ihtiyacımız var. Hedef büyük ihtimal podyum gibi gözüküyor. Yani Verstappen kopmuş vaziyetteydi az önce gördüğüm zaman. Bakalım neler yapabileceğiz.
You only have to stop once now. One stop left.
Orta hamurlardan bakalım nasıl performans alacağız derken bu arada Yuki Tsunoda arkamızda çıkıyor enteresan bir şekilde. Kendisinin üzerine geçememiştik ama pitlerde önüne çıkmayı başardık.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Evet, işte tersten pit çıkışındayız şu anda, görüyorsunuz zaten.
Let's go.
Aslında pit girişindeyiz ama bu arada biraz kafa karışıklığıyla beraber yarış çizgisinden sapsak da şimdi tekrardan yarış çizgisine dönüyoruz ve iki buçuk saniye farkla George Russell'ın ardındayız. yedinci sıradayız. Bakalım podyuma yükselebilecek miyiz ki o grup birbirine çok yakın. Orada mücadele hakim şu anda gördüğüm kadarıyla. Biz de orayı yakalayabilirsek muhtemel bir ikincilik bile olabilir ama orayı yakalamamız gerekiyor. Bakalım hızlı bir şekilde yaklaşıyoruz şu anda. Yan tarafa doğru nasıl bir şey çıkacak ortaya hep birlikte izleyip göreceğiz. Tsunoda arkamızdan geliyor. Pit çıkışında agresif oluyor biliyorsunuz. Yapay zeka kendisine geçememek üzere yap. Yani bataryayı da kullandık.
Bakalım burada da kendisinin önünde kalmaya çalışacağız. Şimdi üçüncü virajın girişine doğru ilerlerken ikinci D R S düzünü geride bıraktık ve start virajına doğru gideceğiz. İlk viraja doğru gelinirken Tsunoda çok süratli geldi. Şimdi önünü kapatsam da Tsunoda'nın çok süratli geldi maalesef ki. Maalesef ki iyi olmadı bizim için bu ve D R S'yi alsak da bataryamız yok.
Liam's coming in for his tyre condition, still looking good.
Maalesef ki Yuki Tsunoda'yı az önce geçirdik ve pist üzerinde bize çok değerli vakitlere mal oldu ki Russell'la fark kapanmadı gördüğünüz üzere şu anda, ama şu anda bir yolunu bulup Tsunoda'yı geride bırakmayı başarıyoruz gördüğünüz üzere ve yani maalesef ki bizim için hiç iyi olmadı. Ee, yani vasatın üstü en azından öyle söyleyebilirim. Çünkü yani orada pist üzerinde kaybettiğimiz vakit bizim lastiğimizin prime olduğu aralıkta zorlamamıza engel oldu ve gördüğünüz üzere ancak on altıncı turda Russell'ı yakalamayı başardık ve şu anda görüyorsunuz yani yarışın bitimine iki tur kaldı ve biz hala altıncı sıradayız. Bakalım öndekileriyle fark, yani Sainz'la Norris ufak kopmuş vaziyetteler ki şu anda Piastri'nin bile D R S'de değiliz yani, o öyle söyleyeyim sizlere.
Nice work, mate. That brings you up a place.
Bakalım son iki turda en azından podyuma çıkabilecek miyiz? Orada biraz vakit kaybettiğimiz için grubu yakalamamız daha uzun sürdü. Aslında tempo olarak kötü değildik ama belki bir tur erken pite girsek bizim için daha hayırlı olabilirdi. Yani lastik avantajını almaya çalıştım aslında ama maalesef ki biraz iyimser bir deneme oldu. Yani orta hamurları uzattığımız kadar uzatmamıza gerek yoktu sert lastikleri aslında. Orada yanlış yaptık dünküne göre. Bir tur erken pite girmiş olsak birazcık daha önümüz açık sürebilecektik. Orada ufak bir hatamız oldu ama bakalım hala potansiyel podyum var. Burada Piastri'yi iyi bir şekilde geride bırakabilirsek önümüzdekileri belki de e, yakalayabiliriz son turda. En azından bir podyum mücadelesi verebiliriz. Şimdi Piastri'ye karşı hatamızı gerçekleştirdik. Zor durduk aracı. Lastikleri kitleye kitleye gelsek de şimdi çekiş kısmında fark bir nokta yedi saniye.
Okay, here's the gap that we're trailing the car ahead by.
Sainz'la üçüncü sırada Carlos Sainz.
one point seven seconds.
Bakalım yakalayabilecek miyiz ama buradan sonra çok zor gözüküyor artık. Yani şu anda fark bir buçuk saniye bandına inse de artık yakalamamız zor gözüküyor.
Okay, mate, this is the final lap of the race. Final lap.
Ve son kez artık
Gap to your teammate behind, twenty-two point one seconds.
ters Avusturya'da ilerliyoruz bakalım. Bu arada arkadan bir kayma yaşadık. Tersten dokuzuncu virajı geride bırakırken önümüzdekilere hızlı bir şekilde yaklaşmaya çalışıyoruz ama maalesef ki turlar bitti. bir nokta dört saniye fark şu anda. D R S üzerine doğru gelinirken maalesef D R S'yi de alamadık. bir nokta iki yüz elli saniye civarında geldik ama bir çeyrek saniye farkla D R S'yi de kaçıyoruz ve zaten bataryamız da bitmiş vaziyette. Burada yapmamız gereken artık sadece aracı finish'e ulaştırmak olacak maalesef ki. Yani Burada pit stratejisini tutturamadık. Yani dediğim gibi sert lastiği çok uzatmama gerek yoktu aslında ya. Yani orta hamurlar ikincisinde daha iyi olacaktı aslında ama kafam bilmiyorum şeye gitti bir anda. Yani bir tur daha uzatayım işte sonra girelim tarzı bir şey yapmak istedim aslında ama istediğimiz gibi olmadı. Sonra da bizi biraz engelleyince, yani en azından bizi geride bırakınca, batarya da bitince orada maalesef ki bir turda öyle kaybetmiş olduk ve çok değerli süreleri kaybettiğimiz için belki de şu anda potansiyel bir ikincilikten olduk ama son sıradan başladığımız tersten Avusturya Grand Prix'sinde şu anda dördüncü sırayla Isack Hadjar'ı getirmiş vaziyetteyiz. Red Bull'un kendi evinde Çaylak'la dördüncü sırada yarışı bitiriyoruz. Hatırlarsanız dün sırada bahsetmiştim. Normal versiyonunu zaten sizlere aktarmıştım. Şimdi tersten yarışmış olduk. Gayet keyifliydi. Ben ters pistleri seviyorum. Silverstone var önümüzde biliyorsunuz.
And in the end, there was no Verstappen.
Yine aynı şekilde karşınıza hem normali hem de tersten şeklinde karşınıza çıkacağım efendim.
Max Verstappen, he takes victory.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru geliyoruz.
I mean, it looked like in a different category at points during the race, led every lap.
Verstappen'in galibiyetinin podyum sevincini izlerken biz yavaş yavaş videomuzu kapatalım artık.
I mean, what more can we say?
Bu videoların devamı için videoları beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde içerikleri sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Shorts ve TikTok'lardan bizi desteklemeyi unutmayın.
And once all the hard work is over, and after lap after lap of brilliant racing, it's time now to celebrate with our podium trio.
Yayınlarımız için haberdar olmak için zaten linkler aşağıda mevcut. Kick'te yayınlarımız hafta içi gelmeye olmaya devam edecek. Arkadaşlarımızla beraber gene Kasap Lobilerde yarışmaya devam edeceğiz.
And for those that have missed the Dutch national anthem, fear not.
Yine Kasap Lobi yayın kaydını da büyük ihtimalle bugün akşama belki yetiştirebilirim.
It's back again because Max Verstappen is back on the...
Olabilirse zaten e, karşınıza çıkacaktır. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Formula bir ile kalın. Bay bay.
After an event like that, who knows what the sport has in store for us next time out? Be sure to join us once again as we continue to bring you all the excitement of Formula One.